Ankara Polatlı Yassıhöyük köyünde yirmi dönüm tarlada ekin kurdu zabrus mücadelesi yaptık. Zarar gördüğünüz gibi iki dönüme yakın yerde hiç buğday kalmamış. Buğdayı bu şekilde üst yapraklarından yiyip ilerlemiş. İşte zararlımız bu kerata. Kendisi çok hareketli ve çok hızlı. Sürekli bir şeyler yemeye çalışıyor. Bu ilk evreleriymiş. Bundan sonra siyahlaşıp süne gibi bir böcek oluyormuş. Ayrıca çok da hareketli, hiç durmuyor, kıpır kıpır. Ve bu şekilde oluyor. Bu da buğday büyüdüğü zaman tanelerini yiyormuş. Ziraatçı süne ilacı önerdi. yirmi dekara bunun hepsini beş yüz milim sekiz yüz litrelik holder ile attım. Ayrıca tarlaya holder ile girmişken atonik de attım. İlaçlamayı akşam üzeri yapmayı öneriyorlar. Çünkü böcek akşam çalışmaya başlıyormuş. Rüzgar da yoktu. İlaçlama gayet güzel oldu. Biraz da fare vardı gördüğünüz gibi. Gelmişken onları da ilaçladım. Traktörün kupesini M'nin üçüne aldım. Yavaş yavaş çektim. Tam yetti. Holderimiz sekiz yüz litrelik Öntar. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız.